Mark Bola. Muandil Mamci yükselmek istedi. Serdar yine hava topunda başarılı. Tekrar yükleniyor Sarı lacivertliler. Cengiz Ünder baktı ceza sahasına. Cengiz'in ortası. Dzeko sekti, top ağlara gidiyor. Gol! Fenerbahçe öne geçiyor 62. dakika. İsmail Yüksek çok iyi yükseldi. Topa kafayı vuruyor İsmail. İrfan Can Kahveci. Muhammed Ali ile mücadelesi, İrfan Can kazandı. Şimdi havalandırdı. Szymański koşuyor. Okan çıktı. Szymański! Uzatma dakikaları. Okan'ı mağlup ediyor Szymański.
Mouandilmadji, Leonardo Bonucci, Fred geldi dokundu. Dušan Tadić'ten Fred'e. Fred şimdi aradan. Klas top gönderdi, pas gönderdi Szymański'ye. Szymański aldı soluna. Sebastian Szymański yerden ceza sahası İrfan Can. İrfan Can gol! İrfan Can Kahveci. Emre geliyor. Emre kaleye doğru gönderdi. Livakovic dönen top savunma. Son anda müdahale Livakovic. Emre doğrudan kaleye yolladı Emre Kılınç. Şimdi İrfan Can çalım denedi. Holse bırakmadı. Holse. İrfan Can mücadelesi. Bahattin Şimşek durun diyor. Bekleyin diyor. Gol kararı.
Uzun mesafeli bir taç atışı geliyor Oosterwolde'den. Ceza alana indi. Karambolanı gol pozisyonu ve gol! Top ağlara gidiyor. Fenerbahçe Tadic'le 1-0'ı buldu Dušan Tadic. Zeki. Van Drongelen. Emre pas bekledi. Emre Kılınç'ı koşuyorlar. Emre sokuldu ceza alanına, girdi içeriye. Yerden gol pozisyonu, şut, gol! Top ağlarda gol! 1-1 oldu. 1-1 oldu. Carlo Holse. Djiku. Dzeko'dan sol kanada. İrfan Can, ondan Saint-Maximin'e. Saint-Maximin sokuldu. Birinci rakibi. İkincisi sıyrıldı. Saint-Maximin, Saint-Maximin, Saint-Maximin attı. Fenerbahçe az önce oyuna giren oyuncusuyla Saint-Maximin'le 2-1'i buldu. Satka ve Van Drongelen iki savunma oyuncusu ileride kaldı. Orta geliyor ceza alana. Lauro indirdi. Tehlike sürüyor. Gol pozisyonu, vuruş ve top ağlarda gol. 2-2'yi buldu. 2-2'yi buldu Samsunspor. Soner Aydoğdu.